Gün on dörtle beraber tekrardan merhaba. Bugün güzel bir gündü. Aslında çok da güzel denilemez fakat yine boş geçmedi tamamen. Saat sabah onda kalktım. Evet, onda kalktım. Alarmı altıya kurmuştum fakat alarmı kalkıp kapattım. Sonra bir on saniye falan durdum, sonra geri yatağa girdim. Neden hala bilmiyorum. Böyle bir durum bir daha yaşanmayacak. Yani umarım. Çünkü gerçekten çok kötüydü. Hani planladığımdan dört saat sonra kalkmak günümü inanılmaz kaydırdı, kaydırdı diyebilirim. Çünkü bugün okul tamamen boş derslerle doluydu. Yani boş ders dedim de işte bedendir, ardından işte yani anlayacağınız çok da ders işlenmeyen derslerden ibaretti okul. Bu yüzden bugün okuldan bayağı bir çalışma saati çıkartabilirdim fakat aslında yine çıkarttım da işte. Sabah dört saat çalışıp okulu da güzelce harmanlayıp akşam gelince iki saat çalışınca sekiz dokuz saatlere çıkabilirdim bugün fakat bugün sadece altı buçuk saat yetindim. İşte sabah bir saat, bir buçuk saat çalışabildim. Okulda da yine bayağı çalıştım. Bugün bayağı boş ders vardı. Eve gelince de bir, bir buçuk saat çalıştım. Bugün böyle geçti kısacası. Şimdi kronometre yok. Kronometre şöyle oldu. Yani bunu nasıl inandırabilirim ki size? Abi kronometre masanın ucundaydı, tamam mı? Problem çözüyordum ben arkadaşımla. Bu arada neyse, buraya sonradan değineceğim. Su susadım, tamam mı? Su şişemi aldım. Suyumu içtim böyle. Ardından suyumu koyduğum yere birisi bir şey mi koymuştu? Orası dolu muydu hatırlamıyorum. Tam koydum. Koyacakken de kronometre hafif eğimli ya böyle. Şişeyi tam böyle koydum. Kronometre yere düştü. <laughs> Yere düşünce de böyle tuşları aşağı bakarak düştü. Yani sıfırlandı. <laughs> Bunun aşırı derecede bahane olarak gözükebileceğini biliyorum. Yani yüksek ihtimal birisi bana böyle anlatsa ben de inanmazdım. İnanmazsınız, haklısınız fakat bugün gerçekten altı buçuk saat çalıştım. Bunu okuldaki arkadaşlarım da biliyor. Yani bunu size inandırabilir miyim bilmiyorum ama gerçekten olay aynı bu şekilde yaşandı. Hatta kronometrenin küçük tut, tutacağı var. Onun sol kısmındaki bir parça kırıldı falan, neyse. Kısacası böyle bir arıza oldu. Hata yaşandı. Neyse, bunlar arada olabilecek şeyler ya. Herkesin başına gelebilecek şeyler. Şimdi bugünün ders programına gelecek olursak. Bugün cumaydı. Aynen. Bir dakika. Hı. kırk beş dakika EBOB temel sağlamlaştırma, bunu yapmadım.
Yapmadım. Mutlak değer temel sağlamlaştırmayı yaptım fakat yani hala konu olarak ya mutlak değerden benim çok eksiğimin olduğunu düşünmüyordum ben. Orijinaldeki sorular çok zor gelmeye başlamıştı. Ben de üç dört beş çözecektim fakat üç dört beşin de kolay testini bitirmişim. Yani orta ortadan da bayağı çözmüştüm. Zor seviye bir kısım kalmıştı, tamam mı? Ben de işte orada zorlanıyordum. O yüzden bu Miray'ın testlerini açıp çözmeye denedim. Böyle ilk teste baktım, ulan ilk test çok kolay. Bunu çözsem bana bir şey katmaz dedim. Üçüncü testi açtım. Üçüncü testi çözmeye çalıştım. Üçüncü test beni bayağı zorladı. Resmen hiçbir soruyu yapamadım diyebilirim. Yani o kadar abartmayayım da. Dört tane soru falan yap- yapabilmişimdir yani, size öyle söyleyeyim. Ardından basit eşitsizlikten de aynı durum yaşandı. Ben basit eşitsizlikten konu unuttuğumu düşünüyorum bu arada ya. Hani mutlak değerden sonra basit eşitsizliğe geçtim. Basit eşitsizlik sorularına mutlak değer sorusu gibi yaklaşıyorum. Böyle değerler vererek çözmeye çalışıyorum. Saçma sapan bir şey yaşandı yani. Üslü sayılardan da bir tık bir tane çarpı koydum. Bunun nedeni ise üslü sayılardan konu çalışması yapacağım olmam. Konumun bayağı eksik olduğunu fark ettim bugün. Yani boş boş takılmamam gereken yerlerde çok bocalandım üslü sayılarda. O yüzden hatta on yedinci dakikada falan salmıştım. kırk beş dakikaya tamamlamadım. Bunu da belirtmiş olayım buradan. kırk beş dakika problemler. İki tane tik koymamın bir sebebi var. Bekleyin, ben buraya not etmiştim. İşte kronometre sıfırlanınca buraya yazmıştım ben kaç saat problem yaptığımı. bir saat kırk iki dakika problem yaptım. Üçüncü testin yarısına kadar geldik. Problemlerin ilacı kitabından. Benim problem bilgimin sıfır olmasına rağmen sağ olsun Semih diye bir arkadaşım var. Buradan kendisine selam olsun. Abi yanına oturdum böyle. Adam ilk baş soru benim çözmemi istedi, benim yapmamı istedi. Ben yaptım, yapamadım falan neyse. Geldi bana yardımcı oldu, destek oldu. Allah razı olsun. Yani bayağı anladım. Pro test üçe kadar çözülen bütün problem sorularını anladım diyebilirim. Hatta yarın öbür gün, hatta bu pazartesi gireceğim üç dört beş denemesinde de karşıma bu tarz bir soru çıkarsa yapabileceğim. Artık problemlerin çalışmasını bayağı sevdim bu arada. Bana bayağı hitap eden bir konu başlığı olduğunu fark ettim. Aynı geometri gibi. Bu yüzden günlük olarak, rutin olarak devam etmeyi planlıyorum. Kimyasal türler arası etkileşimlerden test koymuştum. Abi bu arada beklenenden bayağı iyi geçti kimyasal türler arası etkileşim testleri. İki tane test çözdüm. Sadece iki tane yanlışım var. İkisi de ikinci testten. Rüştü Hoca'nın cümlenin ögeleri konu artı soru. Cümlenin ögelerindeki videoyu açtım ben. Rüştü Hoca şey dedi böyle. İlk başta sıfatları veyahut da isimleri bilmeyin, bilmeden burayı yapamazsınız falan demişti böyle. Ben gittim sonra isim çalıştım biraz. Sonra bıraktım. Yani soru bankasını açtım. İsim videosunu izledikten sonra çözmeye çalıştım. Çoğu yanlış çıkınca moralim bozuldu, bıraktım. Yarın içine sıfat çalışması koydum. Bunu yarının programına bakarken konuşuruz. otuz paragraf, otuz geometriyi yapmadım.
Yani eve gelince yaparım demiştim ama eve gelince başka eksiklerim vardı, onları kapattım. Yani öyle geçti. Ya bu arada ben soru çözerken bayağı zaman harcıyorum. Bu programa bakınca da altı buçuk saat çalıştım deyince burada geometrinin, paragrafın ve E P P K O'nun bitmesi lazım ama atıyorum mutlak derdim ve basit eşitsizliklerden aynı durum yaşandı ve problemleri bir saat kırk iki dakika harcadım. Konunun konudaki soruları çözüyorum ama hala anlamadığımı düşünüyorum. O yüzden üzerine daha fazla durdum. Neyse, lafı uzatmadan yarın ders programına geçelim. Bir buçuk saat üst sayı temel sağlamlaştırma koydum. Hem konu çalışacağım hem soru çözeceğim. Çünkü hala konuda eksiklerim olduğunu fark ettim bugün. Bir saat kimyasal türler arası etkileşim, konu artı soru. İki tane video izlemiştim Meskemeden. Üçüncü videoya geçeceğim. Hatta belki dördü de izlerim. Üzerine yine soru çözümleri koyacağım. Bu arada aktif değil. Az önceki videoda, geçen günkü videoda hız ve rengi aktif demişim. Onu tekrar hata, aynı hatayı yaptım. Üç hocam cümlenin ögeleri video artı soru. Cümlenin ögeleri yerine şey yapacağım işte. Sıfatları çalışacağım. Ardından yine otuz dakika geometri, kırk beş dakika paragraf, otuz tane paragraf, otuz tane soru. Ardından ne yazmışım lan ben buraya? Evet, programı güncelleyip geldim. Ya ben şey yapıyorum şimdi. Tabletteki programa bakarak konuşuyorum. Tabletteki programı telefondan yazmıştım. Aynı hesaptan olduğu için telefondan yazınca tablete gelmesi gerekiyordu fakat gelmemiş. Bunu fark ettim. Şimdi ayarladım onu. Yarın içinde bir buçuk saat E B P K konu artı soru yaptım. Yine E B P K O'dan bayağı konu eksiğimin olduğunu fark ettim bugün. O yüzden yarın içinde hem konu artı hem konu hem de soru çalışması yazdım. Kısacası yarın böyle sonuçlanacak. Yarın cumartesi, okul yok. Kaç saat çalışırım bilmiyorum ama yedinin altında bir video gelmeyeceğine söz veriyorum yarın için. Yani öyle. Bugün verimliliğimi on üzerinden değerlendirecek olursak on üzerinden altı idi. Çok daha iyi şeyler yapabilirdim fakat yapmadım. O zaman ne diyelim? Kendinize bakın, sıkı çalışın, hoşça kalın.